Efendim merhabalar. Alman Büyükelçi Jürgen Schulz Türk medyasına konuşmuş, hatta Anadolu Ajansı'na konuşmuş ve demiş ki Almanyalı şirketler ya da Almanya kökenli şirketler Türkiye'ye yatırım yapmakta tedirgin oluyorlar. Bazı önemli soru işaretleri var ve bunların giderilemediğini gözlemliyoruz. Çok yakın bir şekilde, çok yakın bir tarihte sizleri bu hususta uyarmıştık. Bu konu hakkında önemli bazı bilgiler ve yorumlar paylaşmaya çalışacağım. Bununla birlikte seçime etki etme ihtimali olan partiler adaylıklarını açıklıyorlar. Yeniden Refah Partisi de bunlardan bir tanesi. Açık konuşayım. Yeniden Refah Partisi'nin ölçülebilir bir parti olma ihtimalinin düşük olduğunu düşünüyordum. Ama ölçülebilir bir parti olma eşiğini aştılar ve çok sıkı pazarlıklar yapabilecek bir aşamaya geldiler. Yeniden Refah Partisi'nin yerel seçimlere olan etkisini de yorumlamaya çalışacağım. Bununla birlikte Ankara'daki yarış somutlaştı. Ankara'da Mansur Yavaş'ın seçimi kaybetme ihtimali var mı? Böyle bir şey görülüyor mu? Opsiyonlar dahilinde mi? Tamamını özetliyorum. Almanya'nın Ankara Büyükelçisi Jürgen Schulz şöyle demiş. Bazı şirketler Türkiye'ye yatırım yapmaya çekiniyor. Alman şirketlerini kastediyor. Yatırım koşullarının cazip olması gerekiyor ki bunlar büyük ölçüde cazip ama yasal güvenceler ve planlama eksikliği olduğu için Alman yatırımcı Türkiye'yi eskisi kadar tercih etmiyor. Aslında şu uyarıyı yapmıştık. Ben seçimden önce çok çok önemli. Mesela koalisyon değilse buradaki iktidar konstelasyonuna göre Dışişleri Bakanlığı'nı ikinci parti alıyor. Birinci parti Başbakanlığı ya da şansölye konumunu aldığı için. Mesela böyle bir opsiyonda Dışişleri Bakanı olacak olma ihtimali çok yüksek olan bir siyasetçiyle bir yerde oturup kahve içmiştik ve şunu söylemişti bana: biz Türkiye'de seçimle birlikte hukukun üstünlüğünü tanıyan ve demokrasiye yönelen Avrupa Birliği reformlarına sarılma ihtimali olan bir opsiyon iktidara gelirse neler yapmalıyız diye dersimizi çalışmaya başladık. Yani Türkiye'de iktidar değişirse, çok sıkı bir şekilde demokrasi ve hukuka dönülürse yatırımların önünü sonuna kadar açacağız ve Türkiye çok kısa süre içinde istihdamın arttığı, para girişinin olduğu, dış ticaretin zirveye ulaştığı bir yöre doğru gidecek. Yani hatta bir bilgiyi daha paylaşayım. Şunu da söyledi bana.
Dışişleri Bakanlığı'nda diyor önemli aktörler bir araya gelerek bir toplantı yaptık. Başta Dışişleri Bakanlığı olmak üzere Ekonomi Bakanlığı'nın seçim sonuçlarında işte hukuka dönülen bir iktidarın çıkması halinde biz dersimizi çalışmış olalım ve Türkiye'deki demokratlara destek verecek şekilde programımızı hazırlayalım diye bir araya geldik. Bu kadar Türkiye'nin önü açıktı. Bu kadar Türkiye'ye çok güçlü yatırım gelme opsiyonu olan bir evredeydik. Ama ne diyor Büyükelçi şimdi? Çekiniyorlar. Büyük bir çekin... Normalde normal şartlar altında bakın. Almanya'da vergiden muaf olarak beş yüz elli euro civarında bir miktara çalışabiliyorsunuz. Ek iş yapabiliyorsunuz. Bu ek iş parasına Türkiye'de bir işçi çalıştırabiliyorsunuz. Bu o kadar büyük bir avantaj ki. Ve işte otokratik Çin'den bağımlılığı düşürebilmek için büyük oranda oradan çıkıp Batı sermayesinin, sadece Alman da değil, Batı sermayesinin gitmek istediği, kendine yer aradığı bir dönemden geçiyoruz. Bakın bazı üretim alanlarının geri dönme ihtimali yok. Almanya'da televizyon üretemezsiniz, buzdolabı üretemezsiniz. Üretirseniz satamazsınız, zira işçilik fiyatları o kadar artmış, maliyetler o kadar yükselmiş ki Çin'le rekabet etme şansınız yok. E Çin'den de çıkmak istiyorsunuz. İşte Türkiye böyle bir alternatif alan olacaktı. Türkiye'de işsiz kalmayacaktı. Türkiye yüksek oranda vergi alacaktı. Bu listeyi uzatabilirim. Ama Türk halkı milli irade, milli irade senaryolarına kandı. Açlık sınırında bir ekonomik krizle boğuşmak zorunda kaldı. Hele hele şu yerel seçimden sonra kar topu etkisiyle üstünüze gelecek olan ekonomik krizi düşündükçe kaçan fırsatın ne kadar büyük olduğunu hem düşünüyor hem de hayıflanıyor. Bakın, Merkez Bankası bazı tedbirler almaya çalışıyor. Neden? Örneğin kredi kartlarının taksitlerini kısıtlayacağız diyor. Limitlerini kısıtlayacağız. Nakit çekemeyeceksiniz. Böyle inanılmaz korkunç bir liste ayarlamışlar. Garip Gureba'nın evini döndürebildiği nadir opsiyonlardan biri faizsiz opsiyon kullandıkları ve daha sonra ödeyebildikleri kredi kartları. Neden bunu durdurmaya çalışıyorlar? Enflasyonu düşürmek için para bulamadıkları için, yatırım bulamadıkları için, ihracatı patlatamadıkları için, turizm gelirlerini ikiye katlayamadıkları için ne yapacaksınız? İç tüketimi daraltmak istiyorlar. Para harcayamayın.
İç tüketim daralsın, yokluk içinde olun ama istatistikler güzel olsun. Neden? <laughs> Dört buçuk sene seçim yok. Biz istatistiklerle övüneceğiz. Senin ne pişirip ne pişirmediğin, ne yiyip ne yemediğin sarayı ilgilendirmeyecek ki dört buçuk sene. Düzeltiyorum. Dört sene. Son altı ay açacaklar muslukları. Yine kandıracaklar sizi. Yine basacaklar asgari ücrete zammı. Sonra bir dört buçuk sene daha yokluk. Hazreti Yusuf kıssası gibi. Orada yedi yıl kıtlık, yedi yıl bolluktu. Burada dört buçuk sene kıtlık, altı ay bolluk. E yeteceksin, yetineceksiniz. Bir tarafta işte onu Allah lütfediyor, diğerini saray lütfediyor size. Evet, gelinen durum, ekonomideki durum bu. Merkez Bankası'ndan gelen sinyaller dramatik. Dramatik. Şunu söylüyorlar. Motorine, benzine, şuna buna devasa oranlarda zamlar yapılacak. Köprülere, geçiş ücretlerine, işte devletin size verdiği hizmetlere, yani e, davacısı kadı olanın Allah yardımcısı olsun. Seçimden sonra Türkiye'yi ekonomik açıdan korkunç, korkunç bir zaman dilimi bekliyor. Ama bu korkunç zaman dilimine hangi adamlarla giriyorsunuz biliyor musunuz? Dünya ayağa kalktı. Türkiye'ye milyarlarca dolar para gönderdiler deprem zedeler için kullanılsın diye. Peki ne yapıldı? Şimdi evler yapılıyor ama bu evler parayla satılıyor depremzedelere. Çok uygun fiyata, çok uzun vadeyle satılıyor. O kadar uygun fiyata ve o kadar uzun vadeyle satılıyor ki A K P'li belediye başkanları, milletvekilleri hepsi deprem konutlarına yazılıp konut almışlar. Şimdi bu adamlarla, yani doyuramadığınız, doyurma ihtimaliniz olmayan bu adamlarla ekonomik krize giriyorsunuz. Sizin musluklarınızı sıkarken, kredi kartlarınıza kadar sıkarken deprem sokakta yatan, bir senedir sokakta yatan depremzedelerin evlerine göz dikecek kadar bir açlıkla karşı karşıyasınız. Böyle bir açlığı doyurma ihtimaliniz yok. Böyle bir açlıkla ne yaparsanız yapın baş etme ihtimaliniz yok. Yani biz kötü yorum yapmak, geleceğe yönelik e, negatif cümleler kurmaktan buradan bıktık. Ama şu sinyallere bir bakın ya. Sokakta yatan adamın, bir senedir sokakta yatan adamın evine göz dikecek kadar açlık çeken bir parti tarafından yönetiliyorsunuz. Ve bu partinin yöneticisi de bugün çıkmış ne diyor biliyor musunuz? Bu topraklar ana muhalefete asla emanet edilemez. Depremzedelerin evlerine göz koyan adamlar bu topraklar asla muhalefete emanet edilemez diyor AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Betül Sayan. AK Parti'nin kadınları acayip korkunç bir performans sergiliyorlar. Yani kullandıkları dil, Erkek AK Partililerden çok daha radikal, çok daha acımasız. Peki yarışın görünür olmaya başlayan bölgelerinde e, şey nasıl gidiyor? Mukayeseli bir şekilde partilerin ve adayların oy oranları nasıl gidiyor? Ankara'da yapılan çalışmalara şöyle bir bakıyorum. Mansur Yavaş'ın rakibi olan Turgut Altınok'tan en az yüzde on on dört arası farklı anketlerde çıkan sonuçlara göre önde gittiğini söyleyebiliriz. Yani burada yaptığımız yorum doğruymuş sevgili seyirciler. Türkiye'de bir yarış yaşanmıyor. Türkiye'deki yarış başladı ve bitti. Adayların açıklandığı gün bitti. Yarış İstanbul'da. Bu bir yerel seçim değil, bu bir İstanbul seçimi. İstanbul seçiminde A K P ve saraya mutluluk yaşatmayacak şekilde stratejik oy kullanmanız gerekiyor. O mutluluğu yaşamamaları gerekiyor. O kadar çok bu ülke üstünde oyun oynadılar. O kadar muhalefet üstünde baskıyla, hapisle, şunla bunla oyun kurguladılar ki bu yarışta e, o akşam onların yüzünü güldürmemek sizin boynunuza borç olsun. Burada önemli rol oynayabilecek partilerden bir tanesi Yeniden Refah Partisi. Gerçekten de ben böylesi bir performans gösterebileceklerini düşünmüyordum. Ha yüzde onlara falan filan çıkmış değiller ama ölçülebilir bir parti oldular. yüzde iki buçukla yüzde beş buçuk arası Türkiye'nin farklı bölgelerinde oy oranlarına sahip olmaya başladılar. Yani İyi Parti'nin yapması gereken A K P ve M H P'ye küsen oyların gidebileceği bir adres olma rolü, görevi muhalefet içinde aslında İyi Parti'nindi. Meral Akşener bu oyunu maalesef oynayamadığı için şimdi saraya küsen muhafazakar oylar yeniden Refah Partisi'ne gidiyor. Onlar da tüm stratejilerini bunun üstüne kurgulamış durumdalar. Program, proje vesaire gibi gündemleri yok. Küsen adam niye küsüyor? Şundan dolayı. Ha, biz ona bir adres oluşturmamız gerekiyor diye çok basit bir mantıkla çok başarılı bir istikamet üstüne oyun kurguladılar ve karşılığını çok seri bir şekilde alıyorlar. Son olarak ülke ve dünya gündeminden düşmüş olan Gazze hakkında birkaç bir şey söyleyeceğim. Ramazan yaklaşıyor biliyorsunuz. Gazze'de korkunç bir dram yaşanıyor. Sadece katledilen insanlar değil, Gazze'de dünyanın hiçbir yerinde görülmediği ölçüde bir açlık var. Gelen haberler şu istikamette: hayvan yemlerini öğütüp un yapıp onları yemeye çalışıyorlar. Onlar böyle bir gündemle yaşarken dünyanın susuyor oluşu, sadece Gazze üstünden hamaset yapılıp oradaki sivil masum insanlar için bir şeyler yapılmıyor oluşu hepimizin boynuna bir utanç yaftası olarak asılmış durumda.
yirmi birinci yüzyılda göz göre göre insanların katledildiği ve açlığa mahkum edildiği bir sürece şahit oluyoruz. Buna katlanmak gerçekten çok zor, insanım diyen herkes için. Farklı konu başlıklarıyla bir demet yaptığım yorumumu burada noktalıyorum. Bir sonraki yayında, yani cevaplı yorumda birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.